Arkadaşlar 40. soruyla devam ediyoruz. Matematik öğretmeni Adem Bey tahtaya dik koordinat düzleminde y eşittir fx fonksiyonu grafiğini aşağıdaki gibi çizmiştir. Daha sonra 3 öğrencisinden tahtaya çizdiği grafikle ilgili yorum yapmalarını istemiş ve öğrenciler aşağıdaki yorumları yapmıştır. Ersan fonksiyon tek fonksiyondur diyor. Ergün fonksiyon tek fonksiyon olduğundan birebirdir diyor. Tansu da fonksiyon daima artandır demiş ve buna göre hangi öğrencilerin yaptıkları yorumlar arkadaşlar ne diyor? Kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar fonksiyona baktığımda fonksiyon neye göre simetrik? İlk bunu konuşmam gerekiyor. Hocam bakın orijin noktasına göre direkt bu aşağı gidiyor, bu bu tarafa gidiyor. Sabit sabit. Benim fonksiyonum şu anda neye göre simetrik? Orijine göre simetrik. Güzel. Bunu yakaladıktan sonra şimdi konuşabiliriz arkadaşlar. Ne konuşabiliriz? Şunu büyütelim. Bana diyor ki fonksiyon tek fonksiyondur. O zaman sen bana şunu dersin. Hocam doğru. Tek fonksiyon orijine göre simetrik. O zaman Ersan doğru cevap verdi. Ergün'e gittiğimde fonksiyon tek fonksiyon olduğundan birebirdir. Arkadaşlar fonksiyon birebir değil. Bakın eksi 2, eksi 3, eksi 4 bu gibi değerlerde sabit kalmış. Birebir fonksiyon tanım kümesindeki her eleman karşı tarafta tek bir elemana gidecek der. O yüzden ne diyoruz? Bu fonksiyon tek fonksiyon olmasına rağmen birebir değildir. Ergün yanlış dedik. Tansu'ya baktığımızda fonksiyon daima artandır diyor. Baktığım zaman artan olması için sürekli yükselmesi gitmesi gerekli. Ama şuraları görüyorsunuz. Birden sonsuza giderken ve eksi birden sonsuza giderken sabit kaldı. O yüzden ne diyorum? Daima kelimesi geçtiği için daima artan değildir. Sorumun cevabını sadece Ersan A seçeneği olarak yakalamış oluyoruz.